Uzun zaman oldu. Karımı, çocuklarımı, hatta kalelileri bile özledim. Fikret abi.
Ne yaptın?
Toparladım abi sayende.
Planın nedir? Vardır senin kafanda bir şeyler.
Her zaman abi. Her zaman. Sonra konuşsak abi.
Benim canımı sıkacak bir şey yapma da
Merak etme abicim. Sen ne alemdesin?
iş görüşmesine gidiyorum. Vedat, bak arkandayım. Canımı sıkan bir şey yaparsan beni karşına alırsın.
Yok abi. Seni karşıma almayı hiç istemem doğrusu. Ama sonra konuşalım olur mu? Şimdi işim var.
Asiye hamile. Ağzı kulaklarındaydı.